Fare kapanı. Evin minik faresi duvardaki çatlaktan bakarken çiftçi ve eşinin mutfakta bir paketi açtıklarını gördü. Kendi kendine "İçinde hangi yiyecek var acaba?" diye düşündü. Bir süre sonra fare gördüğü paketin bir fare kapanı olduğunu anladığında yıkılmıştı. "Evde bir fare kapanı var, evde bir fare kapanı var" diye bağırarak telaşla bahçeye fırladı. Minik fareyi telaş içinde gören tavuk umursamaz ve bilgiç bir tavırla başını kaldırdı ve gıdakladı. "Zavallı farecik, bu senin sorunun, benim değil. Bu küçücük kapanın bana bir zararı olamaz" dedi. Tavuktan destek bulamayan farecik bu sefer telaşla keçinin yanına koştu ve "Evde bir fare kapanı var, evde bir fare kapanı var" diye adeta çırpındı. Keçi anlayışla karşıladı. "Çok üzgünüm fare kardeş ama dua etmekten başka yapacağım bir şey yok" dedi. Minik fare çaresizlik içinde ineğe gitti. "Evde bir fare kapanı var, evde bir fare kapanı var" dedi. İnek, "Bak fare kardeş, senin için üzgünüm ama beni ilgilendirmiyor" dedi. Sonunda farecik başı önde umutsuz şekilde eve döndü. Çiftçinin fare tuzağı ile bir gün tek başına karşılaşmak zorunda olduğunu anladı. O gece evin içinde sanki ölüm sessizliği vardı. Minik farecik aç ve susuzdu. Tam yorgunluktan gözleri kapanacaktı ki birden bir ses duyuldu. Gecenin sessizliğini bölen gürültü fare kapanından geliyordu. Çiftçinin karısı ne yakalandığını görmek için yatağından fırladı ve mutfağa koştu. Karanlıkta kapana zehirli bir yılanın kuyruğunun kısıldığını fark edememişti. Kuyruğu kapana kısılan yılanın canı yanıyordu ve aniden çiftçinin karısını ısırdı. Çiftçi karısını apar topar doktora götürdü. Doktor zehiri temizledi, sardı. Çiftçi karısını eve getirdi, yatırdı. Karısının ateşi yükseldi ve bir türlü düşmüyordu. Kadıncağız ateş ve ter içinde kıvranıp duruyordu. Çiftçi karısına güç vermek için taze tavuk suyunun iyi geldiğini hatırladı. Bıçağını alıp bahçeye koştu. Tavuğu kesti ve pişirdi. Karısı taze tavuk suyu çorbasını içti. Biraz kendine geldi. Karısının hastalığını duyan komşular ziyarete geldiler. Onlara ikram etmek için çiftçi keçiyi kesti. Çiftçinin karısı gittikçe kötüye gidiyordu. Yılan belli ki çok zehirliydi. Birkaç gün sonra çiftçinin karısı iyileşemedi ve öldü. Cenazesine çok sayıda kişi gelince hepsine yeterli et sağlamak için çiftçi ineğini de keserek gelenlere ikram etti. Fare tüm bu olanları büyük üzüntüyle duvardaki deliğinden izledi.